Sevgili yükselen teraziler, on yedi yirmi üç Mayıs haftasına hoş geldiniz efendim. Evet, haftaya başlarken Ay Yengeç Burcu'nda haritanızın tepe noktasında olacak. Pazartesi öğleden sonraya kadar. Evet, yoğun bir kariyer gündemiyle başlıyorsunuz. Haldır haldır, iş güç, bazılarınızın üstlerle bir takım belki iletişimi, bir gündemi. Hani yoğun bir hafta başlangıcı. Öğleden sonra Ay Aslan Burcu'na on birinci evinize girecek. Orası da kariyerin getirileri. Bu da demek oluyor ki pazartesi öğleden sonra perşembeye kadar yine kariyer enerjisi, iş ilişkileri hoş. Orada böyle bir dikkat de çekiyorsunuz kariyer çevrelerinde, gayet güzel. Ama böyle bir canınız sosyalleşmek istiyor da gibi sanki. Böyle arkadaşlarla iletişiminiz, mesaj trafiğiniz dikkat çekebilir. Bir tek salı akşamı sıkıntılı. Salı akşamı bir Ay Satürn karşıtlığı var ki çok kendinizi bastırılmış, depresif hissedebilirsiniz. Özellikle bazı arkadaşlık ilişkilerinde de sıkıntılar olabilir salı akşamı ya da kariyerle ilgili bir şeylere canınız sıkılabilir. Sakin. Şimdi devamına baktığımızda efendim, Perşembe itibariyle Ay Başak Burcu'na on ikinci evinize giriş yapacak ve cumartesiye kadar da orada olacak. E tabii ki yani on ikinci eve girince Ay ne oluyor? Hemen iç dünyamıza dönüyoruz. Biraz takıntılı bir ruh hali, bir şeyleri kafaya takmalar, kendi kendini yemeler, bunlar biraz olabilirmiş gibi duruyor açıkçası. Fakat bu etki çok uzun değil. Bakın cumartesi sabahı itibariyle bütün hafta sonu, cumartesi ve pazar, biraz büyüteyim bütün hafta sonu diyeyim, sanki çok uzunmuş gibi ama hakikaten hoş. Çünkü Ay terazide olacak yükseleninizde. Aksine duygularını ifade etme isteği, anlatma, sosyalleşme, paylaşma, iletişim, klasik yükselen terazi özellikleri vurgulanıyor olacak sanki. Ve tabii ki iştahınız açık olacak. Çok şeker tüketmeyin. Sizde her zaman bir insülin direnci ve şekere karşı bir hassasiyet vardır benden demesi. Ee, dediğim gibi hafta sonu sosyalsiniz, hoş. Ve bu haftanın önemli hadiselerinden biri de Güneş'in İkizler Burcu'na girişi olacak. Yani dokuzuncu evinize Merkür ve yönetici gezegeniniz Venüs de eşlik ediyor olacak. Tabi bu bir aylık bir döngü artık, yani yirmisi itibariyle başlıyor. dokuzuncu ev konuları dikkat çekiyor. Şimdi dokuzuncu evin konuları geniş olduğuna göre örneklerle gideceğim. Ama birçoğunuz yirmisi itibariyle özellikle dünya görüşünü, hayat felsefesini, inançlarını biraz bunları sorguluyor olabilir. Orada yeni arayışlara girebilir ama hoş, Venüs, Merkür, gayet akılcısınız, gayet keyiflisiniz. Bu konulardan haz alıyorsunuz. Bazılarınızın yurt dışı bağlantılı gündemleri olabilir. İşte yurt dışı bağlantılı ticaret, yurt dışına taşınma isteği, yurt dışından beklediği haberler, yurt dışı gündemleri, bazılarınızın eğitim konuları, sınav konuları, buradan gelecek güzel haberler anlamında çalışabilir. Davalık konularınız varsa şans bu anlamda sizden yana olacaktır. Ve yine uzak akrabalar.
Özellikle de eşinizin akrabaları, torunlarınız, onlardan gelecek haberler, onlarla ortak gündemleriniz dikkat çekiyor olabilir. Benim gibi yayıncılık işleriyle falan uğraşıyorsanız çok besleyici bir geçiş olacaktır. Onu da söylemek isterim.